Merhaba arkadaşlar. Bu videoda S T M otuz iki ekosistemi içerisinde duyduğumuz, hep ismi çok geçen bu kütüphanelere göz atacağız. Ee, bu kütüphaneler aslında üreticilerin bize sağlamış olduğu, işimizi kolaylaştırmak için sun araçlar. Şimdi bu kütüphanelerin hangilerini en çok duyuyoruz? Tabii ki C M S I S, S P L, H A L ve Low Layer kütüphaneleri olarak sıralayabiliriz. Ee, tabii öncelikle şuna bakmamız gerekiyor. Firmalar bu kütüphaneleri veya bu diğer araçları, bu, bu güzellikleri neden bize sunuyorlar? Firmaların motivasyonlarını anlarsak burada aslında araçları da, e, tanırken bu bize kolaylık sağlayacaktır. Şimdi hep bahsediyoruz işte Arm firması. Arm firması ne yapıyordu? İşlem çekirdekleri tasarlayıp Cortex mimarisinde, e, bunları firmalar lisansla satıyor. Firmalar da bu aldıkları çekirdek mimarileriyle kendi mikrodenetleyicilerini tasarlıyorlar. Ve firmalar, e, bunun etrafına tabii çevre birimlerini de ekliyorlar. Şimdi burada, e, firmaların bu kadar güzel yapısı sunmasının temelinde aslında tabii ki her zaman olduğu bir rekabet yatıyor. Geçmişte firmalar bu geliştirme araçlarına, bu ekstra yazılımlara vesaire çok fazla yatırım yapmazlardı. Bu araçlara sahip olan firmalar da bunları genelde ücretli satarlardı. Yani tabiri caizse, e, firmalar burunlarından kıl aldırmazlardı. Yani ben çip firmasıyım, benim diğer tarafıyla işim, işim olmaz, onu da başkaları halletsin derlerdi. Ama şimdi bakıyoruz ki firmalar çip üreticileri, yani aslında asıl işi donanım olan firmalar bunlar. Yani bu iş, bu, bu firmalar özünde donanım firmaları. Yani çip veya işte bir değişik yarı iletkenler üretiyorlar. Ama şimdi baktığımızda birçok firma artık ve belli büyüklüklerde yazılımcı da istihdam ediyor. Çünkü sadece çip üretmek rekabette öne geçmeyi sağlamıyor. Bir önceki videoda birazcık daha mikrodenetleyici seçiminde nelere dikkat ediliyor bunlara bakmıştık ve size bir araştırmadan örnekler sunmuştum. Orada gördüğümüz şey şuydu. Yeni bir projeye başlanırken mikrodenetleyici seçiminde, e, veya bu tür ürünlerin seçiminde en önemli kriterlerden birisi o çipin kendi özelliklerinden ziyade, yani üstünlüğünden ziyade veya maliyetinden de ayrı olarak en önemli faktörün o, e, araçlar, yani o, o çiple çalışacakken kullanılacak araçların geniş ekosistemin büyüklüğü, işte araçların ücretsiz olup olmaması veya çok fazla kaynak bulunması hakkında gibi faktörler olduğunu gördük. Dolayısıyla firmalar da, çip üreten firmalar da rekabette öne çıkmak için, e, bu araçları, bu araçlara daha çok önem vermeye başladılar. Dolayısıyla bu önemli bir faktör haline geldi. Yani bugün piyasada belli modellerin, belli mikrodenetleyicilerin isimlerini çok duyuyorsak, çok popüler olduklarını görüyorsak, bu aslında bu ürünlerin çok mükemmel, üstün özelliklere sahip olmalarından daha çok onlarla ilgili bilgi kaynaklarının fazla olması, geliştirme araçlarının çok olması, ücretsiz olması yaygın olması gibi özelliklerinden aslında. Bu anlamda S T Microelectronics firması gerçekten son on yılda çok başarı elde etti diyebiliriz. Çünkü birçok geliştirme kartını ücretsiz veya çok yakın, e, maliyetine yakın fiyatlarla vermek, öğrenciler arasında yaygınlaşmasını sağlamak ve bununla ilgili internette bir bilgi birikimi ortaya çıkmasını sağlayarak iyi bir pazarlama stratejisi güttüler. Ve şu anda da Cortex-M tabanlı mikrodenetleyicilerde bayağı bir pazar payları var bildiğim kadarıyla. Yani burada firmaların bize yaptıkları güzelliklerin her zaman bir, e, temel motivasyonu diyelim, rekabette öne çıkmak. Çünkü şunu bilmeliyiz arkadaşlar. Bu firmalar, yani çip firmaları bu yaptıkları araçlarla peki ne, ne, neyi hedefliyorlar? Şunu hedefliyorlar arkadaşlar. Bizim ürün geliştirirken biliyorsunuz ürünlerin bir Ar-Ge süreci var. Geliştirilme süreci var. Sonrasında da bir ürün Ar-Ge'si bittikten sonra seri üretime giriyor. Şimdi bu firmalar ne zaman asıl parayı kazanmaya başlıyorlar derseniz, bu firmalar asıl parayı siz ürünlerinizin Ar-Ge'sini bitirip seri üretime geçtiğinizde para kazanmaya başlıyorlar. Örneğin beyaz eşya firmasını ele alalım. Yeni bir çamaşır makinesi modeli üzerinde çalışıyor. Ve, ve bunun Ar-Ge'si var. Ar-Ge'si işte belki bilmiyorum süreleri ortalamada ne kadar sürüyor. altı ay sürüyor olabilir. bir sene sürüyor, iki sene sürüyor olabilir. Ar-Ge süresi boyunca mühendisler ihtiyaç duyacağı çipler en fazla yirmi tane, otuz tane, elli tane belki sadece prototip yapmak için kullanılacak miktarda. Ama ne zaman ki o Ar-Ge süreci bitip işte çamaşır makinesi üretime geçeceği zaman, eğer o makine bir milyon tane üretilecekse işte asıl o zaman asıl sipariş, yani bir milyon tane çip siparişi o zaman veriliyor. Dolayısıyla çip firmaları işte bizim bu Ar-Ge sürecimizin kısalmasını istiyorlar. Çünkü ne kadar kısa sürede Ar-Ge biterse o zaman siz seri üretime başlayacaksınız ve o kadar çok çip siparişi vereceksiniz. Dolayısıyla bütün bu güzellikler, bütün işte bu çip firmalarının hiç işi olmamasına rağmen yazılım araçları geliştirmeleri, hatta yazılımcı istihdam etmeleri bu yüzden. Buradaki motivasyon bu. Burada şimdi Arm firmasının tabii farklı, Arm firması farklı bir kulvarda. Arm firması aslında bütün bu çip firmalarının, yani Arm firmasının doğrudan müşterisi bizler değiliz. Yani son kullanıcıları değiliz çiplerin. Arm firmasının asıl müşterileri o çekirdek mimarlarını lisanslayan diğer firmalar. Dolayısıyla Arm firması da şunu yapmaya çalışıyor. Ee, tabii Arm firması da ne zaman para kazanıyor? Biliyorsunuz Arm sattığı lisanslarda aslında tek seferlik ödemeler de söz konusu ama bildiğim kadarıyla bir de her firmanın sattığı çip başına verdiği bir ücret de var. Yani bizim aldığımız bir çipte fiyatı örneğin beş dolarsa belki bunun bir doları Arm firmasına gidiyor. Bu oranları şu anda tamamen kafamdan atıyorum. Bilmiyorum tam olarak. Zaten bunlar da çok ortalıkta gezen bilgiler değildir. Arm firması da aslında çok çip satılmasından para kazanıyor. Dolayısıyla Arm firması da istiyor ki o kadar bu Cortex M'lerle çalışmak çok kolay olsun. Herkes Cortex M'ler tabanlı mikrodenetleyicileri kullansın ve kolaylıkla kullansın.
Dolayısıyla Arm firması da aslında işlemcilerine dair e, belli e, programlama kısımlarında, yani çünkü işlemcilerin de C P U'nun da kendi içinde belli register'ları var. Daha önceki videolarda gördük işte register'lara ulaşmak, özel register'ları gördük mikrodenetleyicilerdeki belli ayarları yapmak için. Aslında çekirdeğin de kendine ait özel register'ları var. Bunlara da belki başka videoda ileride bakabiliriz. Dolayısıyla Arm firması da şunu istiyor. Cortex örneğin M üç tabanlı mikrodenetleyicilerle çalışmak için ortak bir kütüphane geliştireyim ve bu kütüphane öyle bir hale gelsin ki her üretici bu kütüphaneyi kendisi kullanarak bir şeyler yapsın üzerine ve kullanıcılar da, son kullanıcılar da farklı Cortex M üçlerle çalışırken piyasadaki A firması, B firması geçiş yapmakta zorlanmasınlar. Yani ortak bir fonksiyonlar kümesi sağlayayım. Herkes kafasına göre değişik bir şekilde implement etmesin bu fonksiyonları. Ben ortak bir yapı sağlayayım. Herkes bunu kullansın ve geçişler kolay olsun. Aslında Arm firması birazcık diğer firmaların işine gelmeyen bir şey yapıyor. Hepsini ortak bir platformda buluşturup dolayısıyla son kullanıcı için şu hale getirmeye çalışıyor. Ha ben A firmasının mikrodenetleyicisiyle çalışmışım, ha B firmasınınkiyle. Hepsinde aynı fonksiyonları kullanayım, e, ve öğrenmem de kolay olsun. Tabii bu diğer firmaların aslında istediğinin tam tersi. Diğer firmalarda kendileri öne çıkmak istiyorlar. Sadece benim mikrodenetleyicimi kullansın isterler doğal olarak. Böyle bir aslında çelişki de var ortada. İşte burada e, kütüphaneler arkadaşlar buradan ortaya çıkıyor. Dediğim gibi herkesin derdi bizim Ar-Ge süremizi kısaltmak. Yani emin olun firmaların elinden gelse sizin Ar-Ge sürenizi bir güne düşürmeye çalışırlar. Yani öyle bir yazılım yapalım ki derler. Keşke ellerinde olsa. Siz istediğiniz ürünü tanımını yapın yazılıma ve o size doğrudan kodları üretsin. Yani bunu emin olun yapmak isterler. Çünkü dediğim gibi parayı e, siz Ar-Ge yaparken değil, siz seri üretime geçtiğinizde kazanıyorlar. Şimdi C M S I S kütüphanesine gelirsek, C M S I S açılımı işte Cortex Microcontroller Software Interface Standard dediği e, Arm firmasının Cortex M tabanlı mikrodenetleyicilerin e, ayarlarıyla ilgili, register'larla ilgili belli fonksiyonlar için geliştirdiği bir kütüphane olarak ortaya çıktı. Ama şu anda aslında bundan çok daha büyük bir hale gelmiş durumda. Yani bu web sitesine girdiğinizde göreceksiniz ki, ki bakabiliriz şimdi. Bakın C M S I S diye Google'a yazdığınızda zaten Arm'ın o sitesine ulaşabilirsiniz veya linkten direkt de girebilirsiniz. Bakın burada e, C M S I S Components altında başlıklar göreceksiniz. Yani aslında bizim şu an konuştuğumuz temelde C P U'nun driverları ile ilgili, belli ayarlarıyla ilgili dediğim şey şu driver kısmına giriyor. Ama bunun dışında bakın hem Cortex M serisi için hem A serisi için e, bir sürü ve değişik bakın D S P var burada. Ve yakın zamanda artık yani neural networkler, yapay zekaya dair kütüphaneler yayınladılar. R T O S kütüphaneleri, real time operating system'larla ilgili e, ve değişik bir sürü bakın burada başlık var. Benim şu an konuştuklarım temelde aslında bu driver kısmı. Yani Cortex M tabanlı mikrodenetleyicilerin E, temel driverları için. Bakın burada artık driver'a girdiğimizde bakın şunları da görüyoruz. Yani sadece C P U ile ilgili şeyler değil. Görüyorsunuz burada e, çevre birimlerine dair şeyler de var. Yani öyle bir hale getirmeye çalışıyor ki Arm. Sen işte bir örneğin S P I çevre birimini kullanırken standart fonksiyonlar çağıracaksın. Alttaki işlemcinin ne olduğu seni ilgilendirmeyecek bile. Hani A firmasınınki olur, B firmasınınki olur. Öyle bir hale getirmeye çalışıyorlar şu anda. Ee, driver kısmında çevre birimleri var. Söylediğim bu çekirdekle ilgili şeyler core kısmı. Bakın burada da işte kullandığınız mimarilere göre, yani Cortex M sıfır, M üç, M dört, M yedi bayağı arttı bu Cortex ailesi. Genişledi. İşte M yirmi üçler, M otuz üçler vesaire. Bunların temel tanımlarını içeren şeyler. Yani Arm firmasının buradaki dediğim gibi motivasyondan bahsettik. Temel ortak bir yapı haline getirmek. C P U ile ilgili ayarları kullanmamıza. Şimdi bunları aslında birazcık koddan da görebiliriz. Şimdi yine daha önceki açtığımız örnek projeden kodları inceleyeceğiz. Bakın bu sol tarafta neler vardı? Projemize ait dosyalar ve değişik klasörler vardı. Burada bakın drivers klasörünün altında, yani bu projeyi hatırlarsanız otomatik olarak CubeMX'te oluşturduğumuz bir projeydi. Bakın drivers'ın altında C M S I S adlı bir klasör var. C M S I S klasörünün altında iki tane include ve device olmak üzere iki ayrı klasör var. Include kısmına girdiğimizde bakın çok fazla isim C M S I S'le başlayan ve core'la başlayan dosya göreceksiniz. Tabi bunların hepsi aslında o projede aynı anda kullanılan şeyler olmayabilir. Neden? Çünkü bakın Cortex C M sıfır, C M bir, C M üç, C M dört, C M yedi diye geçen dosyalar var. Ve bunların hepsi aslında Cortex işte M bir, M üç serilerin aslında isimleri. Şu anki projemiz M sıfır olduğu için aslında kullanılan bu Cortex M sıfır. Bakın bu dosyaların başına geldiğinizde şunu göreceksiniz. Arm firmasının ismi geçiyor. Yani bu dosyalar şu anda bakın S T'nin aracında S T Microcontroller, S T Microelectronics firmasının araçlarıyla üretilmiş kodlar ama burada görüyorsunuz ki ARM'ın geliştirdiği kodlar. Yani C M S I S kütüphanesi ARM, ARM firması tarafından geliştiriliyor. Burada versiyonunu görüyoruz C M S I S'in, e, vesaire. Bakın buraya girdiğimizde burada gördüğünüz tanımların hepsi neydi bunlar? Çevre birimlerinde biraz incelemiştik hatırlayın. E, o çevre birimlerine ait register'ların adresleri vesaire içeren dosyalar vardı S T tarafında. Burada da aslında C P U'nun yani Cortex M sıfır çekirdeğine ait register'larla ilgili tanımlar var. Çünkü, e, çekirdeğin de kendine ait ayarlarını içeren bir register'lar ve register bölgeleri var. Onların adresleri veya çeşitli fonksiyonlar var. Bakın burada N V I C. N V I C kesmelerle ilgili kısım C P U'da, C P U ile beraber gelen Arm firmasının geliştirdiği. E, dolayısıyla bakın bütün bu fonksiyonlar tamamen sadece C P U ile alakalı, çevre birimi ile alakalı değil. E, Bakın device kısmında da burada da mesela kullandığım işlemcinin modeli F sıfır yetmiş olduğu için bu projede onunla ilgili header dosyaları var. Bu dosyada neler vardı? Bakın buradaki tanımlarda tamamen çevre birimleriyle alakalı. Yani burada iki tane ayrı kısım var ve iki ayrı firmanın geliştirdiği kodlardan bahsediyoruz. Bakın bu kodların da başına gelirseniz bunu da S T Microelectronics geliştirdiğini göreceksiniz. İsmi, S T'nin ismi geçiyor burada. Dolayısıyla C P U'nun sahip olduğu ayarları Arm tarafı, işte çevre birimlerine sahip olan tarafları da mikrodenetleyici üreticilerin kendileri oluşturuyorlar. Yani burada şöyle bir yapıdan bahsedebiliriz. Burada basitçe çizmeye çalıştım. Ee, C P U e, alt mavi kısımlar donanımı ifade ediyor. Yeşil kısımlar yazılımı. C P U'nun üzerindeki yazılım, C P U ile daha doğrusu C P U'nun ayarlarını içeren, e, driverları C M S I S kütüphanesi sorumlu. Çevre birimlerinden sorumlu olan da, e, H A L kütüphanesi. Ama H A L kütüphanesi aynı zamanda altında C P U ile ilgili ayarlar yaparken de C M S I S dos-, fonksiyonlarını çağırarak aslında bunlara erişiyor. Yani dolayısıyla aslında C M S I S bir anlamda H A L kütüphanelerinin de alt kümesi haline geliyor. Bunu da, e, kodlardan da görebilirsiniz. Bakın S T'nin işlemciye dair, e, kodları, e, header'ında hangi header'ın da include edildiğini görüyoruz. Core M sıfır. Yani aynı zamanda, e, C M S I S ile ilgili tanımlara erişmek için de buradan bakın o dosyanın da include edildiğini görüyoruz projede. Dolayısıyla aslında biz farkında olmadan H A L kütüphanelerini kullanırken, e, C M S I'de kullanmış oluyoruz. Doğrudan olmasa da. Evet, şimdi aslında C M S I'yi incelemiş olduk. Bundan sonra şimdi birazcık da, e, H A L kütüphanelere bakalım.